Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Türkiye Yüzyılı çevre projelerini tanıtmak üzere basınla bir araya geldi efendim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. DÜNYANIN EN BÜYÜK ŞANTİYESİ şu anda deprem bölgesi. Temmuz ayı sonu itibariyle yeniden başlıyoruz. Sene sonuna kadar iki yüz bin konutu teslim etmiş olacağız.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, altı Şubat asrın felaketi sonrası yapımına başlanan deprem konutları ile ilgili son bilgileri paylaştı.
Hepinizin malumu bundan üç ay kadar öncesine kadar yetmiş altı bin konutu çekilişlerini yaptık, kurallarını belirledik ve hak sahiplerine teslim ettik. Temmuz ayı sonu itibariyle yeniden başlıyoruz. Sene sonuna kadar iki yüz bin konutu teslim etmiş olacağız. İnşallah önümüzdeki senenin güz aylarına kadar da bu dört yüz binden fazla konutu yapıp hiçbir depremzedemizi dışarıda bırakmayacağız diye düşünüyorum.
Bakan Özhaseki, Türkiye Yüzyılı çevre projelerini aktarmak için düzenlenen medya buluşmasında üç büyük projenin detaylarını da anlattı.
İlk projemiz Denizler Halkındır projesi. Türkiye Deniz. O denizler bizim. O denizlere halkımız rahatça ulaşabilmeli diyoruz. Bakanlık olarak halkın denizlerimize rahatça erişimini sağlayacak şekilde yüz tane bir plaj kurmayı da hedefledik.
Özhaseki'nin detaylarını paylaştığı bir diğer proje ise pilot bölge Göcek'te başlayacak olan Mapa Şamandıra projesi.
Özellikle özel çevre koruma bölgeleri olmak üzere tüm sahillerimizi, koylarımızı teknelerin vermiş olduğu zararlardan korumak istiyoruz. Rastgele yerlere bu yatları bağlıyorlar. Sonra da çapa atıyorlar denizin altına ve bir müddet sonra da onu çekerken bizim özellikle denizlerin ormanı dediğimiz, tarif ettiğimiz oksijen deposu olan çayırları koparıp da alıyorlar.
Bakan Özhaseki oldukça merak edilen depozito yönetim sisteminin nasıl çalışacağını da aktardı.
Önce kendini tanıtıp makineye atacaklar. Sonra da oradaki telefonu vasıtasıyla e-cüzdanına doğrudan bunun bedeli işlenmiş olacak. Ben telefonumu da getiremem, okutamam falan diyenler için de fiş sistemi klasik olarak da devam edecek.
Sıfır atıkta yeni bir adım olan depozito yönetim sistemi ile birlikte tek kullanımlık şişeler artık çöpe değil geri dönüşüme gidecek.
Bu sistem ile herhalde epeyce bir kazancımız oluyor. Toplam beş yüz yirmi milyar, milyon avro çevrenin dışında bir de ekonomik kazancımız oluyor bizim. Hedefimiz iki bin yirmi beş yılı ortasına kadar asgari makine ve altyapı kurulumunu tamamlayarak ulusal depozito sistemini başlatmak. Bu anlamda bu yıl iki bin noktaya koymayı düşünüyoruz. iki bin yirmi beş yılı içerisinde beş bin noktaya ulaşacağız.